Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yepyeni bir videoyla gene birlikteyiz arkadaşlar. Bugün harika bir e, video ile birlikteyiz. Başlıkta ve kapak resminde görmüş olduğunuz gibi dört tane efsane bug'ları ve her şeyi göstereceğim ama dört tane. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Burada dört tane sandık var ve sandıkların içinde de eşyalarımız var. Eşyaları yapıp sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle sahte tren yayı. Bu ikisiyle de olur. Ben ikisini de alacağım arkadaşlar. Ama e, bu patlayan su şişesi mutlaka olması zorunlu arkadaşlar. Mesela böyle yan koymanız gerekiyor. Böyle tren yayı gibi. Bir tarafa bundan, bir tane de ruh tarafını koyalım. Bunları sağ tıkla atıyorsunuz ve şöyle ben, evet, görmüş olduğunuz gibi tren yayı oluşuyor. Yani sahte tren yayı gibi diyeyim size arkadaşlar. Bu ya tren geçmiyorsa, yani modlu tren yoksa oyununuzda arkadaşlar mutlaka deneyin. Ondan sonra evet, hatırladım. Atom bombasını yapacağız arkadaşlar. Yani atom bombası gibi bir şey. İşte bunu ben atom bombasıyla yaptım. Bu da arkasını falan hep atom bombasıyla yaptım. Benim şurada bir tane yerim var. Sizlere göstereceğim. Ama isterseniz nereye yapalım? Şuraya doğru yapalım istiyorsanız. Şurayı bir patlatalım arkadaşlar. Öncelikle buraya tren yayını koyuyorsunuz. Sonra bu T N T'li vagonu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun iki tane yapma şeyi var. Ben ilkini gösteriyorum. Onu gösteremem çünkü yasal değil yani. Ondan sonra buraya dolduruyorsunuz ama şu beyaz şeyde olması lazım, artı şeyi. Buraya sağ tıkla basabildiğiniz kadar basıyorsunuz. Basılı tutarsanız işe yaramıyor ama ben denemeyeceğim. Yani oluyor mu? Evet, oluyormuş. Gerçekten basılı tutun arkadaşlar. Eliniz yorulmasın. Ve böyle tamam, yeterlidir. Oyununuz birazcık kasabilir. Yani birazcık. Ondan sonra nasıl biliyor musunuz?
Şöyle attığınızda boom, atom bombası gibi patladı. Çok yer açmadı. Çünkü az koydum. Eğer bir sürü hepsini çok koysaydım arkadaşlar bundan daha fazla olabilirdi. Yani büyük bir yıkık olabilirdi ortada. Bakın oyunum kasıyor. Ama ben burayı <laughs> çok kötü yaptım. Neyse, bunları da hemen yerine koyalım. Hop. Sırada ne var? Evet. Bu da kolay, evet. Bu da kolay. Yani rahat bir şey diyeyim. Öncelikle iki, yani iki katlı yatak yapacağız arkadaşlar. Bir tane blok koyuyorsunuz. Bu tahta blok olması önemli değil ama şekil verici olarak iyi. Üstüne böyle yatak böyle olacak arkadaşlar. Ondan sonra altındaki bloğu siliyorsunuz. Sonra altına bir yatak daha koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yanlara böyle tak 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 gece oluyor. Hemen şöyle bir time set. Evet. Ondan sonra ister üstte de yatabilirsiniz, altta da yap- yatabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle kısa yoldan bir göstereyim. Time set night. Evet, gece oldu. Üstte de yatabilirsiniz arkadaşlar. Sabah oluyormuş. Altta da yarı günümüzü geçirelim. Evet, sabah oldu. Boş verelim hemen. Ya slash koyma çok gereksiz gibi geliyor ya, değil mi? Direkt yazsak iyi olur aslında. Neyse, bu da böyleydi arkadaşlar. Hop hop. Buraya yanlışlıkla kırdık ama olsun. Ve son şeyimize geldik. Son şeyimiz, evet. Ev, yani zombiler hep size saldırır, evlerinize falan gelir Survivor modda. Yani Survivor modda diyemiyorum. Bu diyelim kapınız yok. Böyle bir şey arkadaşlar. Bu halıyı alıyorsunuz. Ama hemen T deyip buradan gam yazıyorsunuz. Yok. Önce slash koyuyorsunuz arkadaşlar. Buraya gam yazıyorsunuz. Game'den boşluk Survivor'ı seçiyorsunuz ama bir daha yaratıcıya geçmek için Creative diyorsunuz. Öncelikle ben bunu yapmayacağım şu anlık. Hop. Buraya bir üst üste böyle olacak arkadaşlar.
Bakın şimdi. Ben daha rahat göstermem için ee, şunu şöyle yaptım. Hemen balkona çıkmayayım. Dur. Bunun şeyi olması zorunlu. Ee, şuradan hemen bir Survivor mod atlatayım. Game Mode Survivor. Bakın gelemiyor arkadaşlar. Yak- yaklaşırsanız vurabilir. Ama gördüğünüz gibi yaklaşamıyor. Bunun etrafını da böyle kaplayabilirsiniz güzelce. Yani bu güzel bir düşüncelik olmuş. Dur. Ee, game. Zaten öldü hemen. Create dedim. Bunları sildim. Böyle. Aa, bunlar gitti bende. Doğru gitmiş. Neyse, bunları koymasam da olur. Oh, peki son olarak bunun yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Hemen ee, malzemeler öncelikle. Önce şu ladin tuzak kapısı gerekiyor. T'ye basıp hemen şuradan seçebilirsiniz. Ondan sonra Q yazıp şu kürsüyü almanız gerekiyor. Sonra K yazıp şuradaki kitabı almanız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bunu alıyorsunuz böyle böyle. Ondan sonra e, daha iyi olması için böyle dolu bir alana geçmeniz lazım. Daha güzel ve daha iyi olması için. Bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle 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 kapatıyorsunuz güzelce. Buraya da böyle etrafını güzelce kapatıyorsunuz. Şu ortası görünmemesi daha iyi olur. Ondan sonra tek kalan şey kitabı alıp arkadaşlar diyelim bir şey mi yazdınız? Şöyle yuy yazalım. Buraya açtık ve kitap burada arkadaşlar. İkisi de aynı şey oluyor. Hemen şunları kıralım. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Na, yani ilk inşallah yararı olmuştur sizlere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu videoya bol bol like gelsin arkadaşlar. Bunların hepsini sizlere gösterdim. Ee, yani bir bug'lar daha bulup arkadaşlar e, yapacağım. Yani göstereceğim sizlere videosunda ama gizem videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya on like gelsin.
on like'tan fazla like gelirse bu şaşırtıcı videoları çekeceğim. Yani şu an çektim amaçlı videonun tıpatıp aynısını ama farklı versiyonunu çekeceğim. Neyse, daha fazla konuşmayayım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.